Evet arkadaşlar, yine bir tadım videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar çok güzel smoothie yapacağız. Ama ama ne smoothie'si o da var. Arkadaşlar bugün bir gördüğünüz üzere çok hasta olduğum için çok özel bir karışım hazırladım. Bu karışımın adı da grip aşısı arkadaşlar. Grip aşısı vitaminini koydum. Yakup Baba'ya aittir bu tarif. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Gösterelim ne tadacağımız ürünleri seri seri. Göstereyim ben karışımları. Arkadaşlar öncelikle iki adet dilimlenmiş limonumuz görüyorsunuz. Yani dizim dizim dizimlenmiş. Ben dizimledim. Diğer malzememiz arkadaşlar iki adet dilimlenmiş portakal, vitamin ve bir adet de zencefil. Diğer ürünümüz arkadaşlar dört dilim dört dilim ananas. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Vitamin bunlar. Vitamin. Evet. Hemen koyalım arkadaşlar. Geçelim tadımımıza. Arkadaşlar öncelikle limonlarımızı içine atıyoruz. Yok. Önce bunu atacağım. Zencefili. Atalım baba. Attık, güzel. Sonra sıra geldi limonlarımıza. Dilimlenmiş limonlarımız atalım içine. Tamamdır. Sulu sulu. Oh, şifa olsun, şifa şifa. Diğer ürünümüz arkadaşlar C vitamini kan portakalı, kan kan. Özel seçilmiş. Ben seçtim manavdan. Dipnot bilgi. Atalım baba içine. Oh. Yarasın yarasın yarasın. Diğer ürünümüz arkadaşlar ananas suyu, vitamin. Şifa deposu, şifa. Atalım baba içine. Oh. Ve son ürünümüz arkadaşlar. Bir köyden gelmiş olan hakiki mi hakiki halis mulis bal parmak. Bunu koyuyoruz. Koyalım baba içine. Oh. Böyle. Şifa olsun, şifa şifa. Tamam. Çok koymayalım. Dozunda, dozunda. Kapatalım. Ve son olarak arkadaşlar bu son ürün. Bir şişe süt arkadaşlar. Bir litre süt katıyoruz. Bu da olmazsa olmazlardan. Açalım baba.
Oh. Ee, tamamdır. Karışımımız tamamdır. Bu tarif Yakup Baba'ya özgüdür. Başka yerde yok bu tarif. Ona göre. Sıra bende. Oh. Şimdi baba kapatalım. Aynen. Kapatalım babacım. Taktık. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Devam ediyoruz. Tamam. Karışımımız tamamdır arkadaşlar. Artık tadıma geçebiliriz. Hayırlısıyla. Evet. Açalım. Tamam. Bir koku tadı. Değişik kokuyor ama. Mayalanmış süt gibi oldu ya. Niye öyle oldu anlamadım. Bakacağım. Çıkartalım. Evet. Artık doldurup löp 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 lıkır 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 içeceğim babacım. Kimse bir şey diyemez. Hadi Bismillahirrahmanirrahim baba. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Hazırsınız. Ben hazırım. İçeceğim baba. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ya hak.
Çok iyi geldi ya. Ben bunu içerim daha. Gerçekten sağlıklıymış bu karışım valla. Tam grip aşısı. Herkese şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Herkesin bu karışımı muhakkak ama muhakkak yapması gerekiyor. Hasta olanlar, bağışıklık sistemi düşenler Yakup Baba'dan tarifi alsın, bizzat yapsın, görsünler farkını. Ben yalan konuşmam kardeşim. Benim yalan dolanla işim olmadı, olmaz. Neyse onu söylerim. Bilenler biliyor.